Herkese merhaba arkadaşlar. Size bu reklamın anlamını anlatacağım. Bu reklam Garanti on iki Dev Adam iki bin dokuz çıkan bir reklam. Şimdi bu reklamı keşfedelim. Baktığımızda bu kişi bir şey yapıyor. Maskeleri kesip her şeyi yapıyor. Çünkü bu çünkü her dev adamı seviyor. Ve ve arkadaşlar her yerinde aynı maskeli kişiler varsa her zaman yan, şarkının her zaman yanındayız tarafını fını burada anlatıyor. Yani herkes onun yanında şu an. Tüm maskeli adamlar onun yanında. İşte bu reklam bu anlama geliyor.